Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzla birlikteyiz. Orta Anadolu yöresinden güzel bir türkü, Su Gelir Bulanarak türküsü. Hicaz makamında bir türkü, Ali Rıza Güney kaynaklık yapmış Türkiye. Emel Taşçıoğlu tarafından derlenmiş olan bir türkü. Ertuğrul Güney ve Emel Taşçıoğlu notaya almış. Oldukça güzel, hareketli bir türkü. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmıştım. Video bilgilerinde bu dersin kaydını bulabilirsiniz. Referans sesimizi alalım ve okumaya başlayalım. Biraz yavaş tutacağım okumayı çünkü çok sayıda 32'lik nota var. Yani bu notayla çalınabilir mi? Ya çalınabilir ama oldukça zorlanırsınız arkadaşlar. Çünkü 64'lük notalar dahi var. Yapmış olduğum dersi takip etmeniz çok daha mantıklı olacaktır. Es. Do, re, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, re, do, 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 si, la, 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 si, do, si, do, si, la, sol, la, sol, la, sol, si, la, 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 la. Ve buradan röprizde dönüş alacak. Es. Do, re, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, re, do, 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 si, la, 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 si, do, si, do, si, la, sol, la, sol, la, sol, si, la, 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 la. Ve ikinci satıra geçiyoruz. Fa, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, do, si, si, la, si, re, do, re, do, re, do, si. Şimdi burada ufak bir nota yazım hatası var. En son okumuş olduğumuz öbekte do, re, do, re, do, si, do, re, do, re'yi 64 yani 4 çizgi halinde yazmışlar. Bu doğru değil. O şekilde yazılmaması gerekir. Onların 32'lik olması gerekir. Bunu belirteyim ve devam edelim. La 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 si do si do si la sol la sol la sol si la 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 la. Ve bir sonraki satıra geçiyoruz. Es do re re do do re do si do si do si re do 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 si la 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 si do si do si la sol la sol la sol si la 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 la. Böylece aranameyi tamamlamış olduk ve söz bölümüne geçiyoruz. Es fa sol la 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 do si la la la. Es fa sol sol fa sol fa fa mi fa sol fa sol mi re. Dönüşümüzü alalım. Es fa sol la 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 do si la la la. Es fa sol sol fa sol fa fa mi fa sol fa sol mi re.
Evet, buna can mı dayanır bölümüne geçiyoruz. Es. Do, re, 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 do, si, do, si, do, si, re, do, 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 si, es. La, si, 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 la, sol, la, sol, la, sol, si, la, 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 la. Röprizde dönüşümüzü alıyoruz. Es. Do, re, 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 do, si, do, si, do, si, re, do, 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 si, es. La, si, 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 la, sol, la, sol, la, sol, si, la, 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 la. Ve son satırdayız artık. Es, do, re, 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 mi, do, si, do, si, do, si, re, do, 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 si, es. La, si, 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 la, sol, la, sol, la, sol, si, la, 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 la. Ve son artık dönüşümüz. Es. Do, re, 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 mi, do, si, do, si, do, si, re, do, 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 si, es. La, si, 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 la, sol, la, sol, la, sol, si, la, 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 la. Evet, böylece türkümüzü tamamlamış olduk. Ya bu türkü biraz daha farklı notalanamaz mıydı? Bu şu anda bu kanalı takip eden arkadaşlarla fikir yürüteceğimiz bir konu değil. Fakat ben şahsi kanaatimi bu konuda sadece şöyle belirteyim. Eseri dört dörtlük olarak değil de iki dörtlük notalatsalardı daha isabetli olabilirdi diye düşünüyorum. Bunun yürüyüşü çünkü çok dört dörtlük yürüyüşü olan bir türkü değil. Evet, daha önce başta söylediğim gibi video bilgilerinde bulacağınız ders linkini takip etmeniz daha isabetli olacaktır arkadaşlar. Bir başka nota solfej videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.